Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile beraber tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere gitar üzerindeki tüm temel akorları anlatacağım. Biliyorsunuz notalar la, si, do, re, mi, fa, sol diye sıralanır. Bazı arkadaşlar do, re, mi, fa, sol, la, si diye bilse de aslında la'dan başlar arkadaşlar notalar. La, si, do, re, mi, fa, sol diye. Şimdi bu seslerin üzerine akorlar kurmayı öğreneceğiz. Bu öğreneceğimiz akorları tüm gitarlar üzerinde deneyebilirsiniz. Bas gitar dışında mantığı tamamen aynı yani. Akorlar majör ve minör olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Bu temel sesler üzerine de biz akor kurmayı öğreneceğiz şimdi. Sizler de bu tarz gitar videolarından haberdar olmak istiyorsanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hazırsanız derse geçelim. Evet, birinci akorumuzla başlıyoruz. La majör akoru, yani kod olarak A. Şöyle tek tek gösteriyorum. Minörü ise AM. B akoru bareli bir akor. BM Si minör. C akoru Do majör. CM akoru Do minör. D akoru Re majör. DM akoru Re minör. E akoru Mi majör. EM akoru birinci parmağımızı kaldırıyoruz. Mi minör. F akoru birinci perde ile birinci parmağı bare basıyoruz. Evet, şu şekilde sıralıyoruz. F akoru Fa majör arkadaşlar. FM akoru Fa minör. İkinci parmağımızı kaldırıyoruz. Hemen minör oluyor zaten. G akoru Sol majör.
G akorunu bareli bir şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. Birinci parmağınızı üçüncü perdeye bare basıyorsunuz. Şu şekilde. Bu da G akoru. İkinci parmağımızı kaldırıyoruz. GM oluyor. Yani sol minör. Gitar üzerindeki tüm temel akorlar bu şekilde arkadaşlar. Maalesef bareli akorlar da var bunların içinde. Bareli akorların kolay versiyonu yok mu diye soracaksınız. Maalesef yok arkadaşlar. Mecburen artık bare basmak zorundayız bir süre sonra. Videonun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.